Şimdi içerik çalışması yapıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Önce şöyle bir salamlarımız var. Ne yapalım? Torunum sen de bana yardım et. Önce şöyle bir keseyim mi? Hadi bakalım keselim. Şöyle kestik. Şöyle bunları bir kenarıya alalım. Şu paketimizi de açalım. Bakalım ne gibi bir içerik üreteceğiz torunumla. Şöyle paketlerimizi bir açalım. Şöyle çıkartalım paketimizden, hamurları çıkartamadık ya. Şöyle bir açalım bakalım. Paketimizi açtık. Şu kenarıya alalım. Torunum sen de ister misin bir şeyler yapmak, denemek?
Olur.
Hadi al bakalım. Bir de sen dene bakalım nasıl bir içerik yapacağız. Şimdi üretebileceğiz.
Biraz buz almayı deneyin bayan. Daha iyi hissetmenizi sağlar.
Ben de şöyle yapayım bakayım, bir çalışmalar yapalım. Ben şöyle ortadan kesiyorum. Ve pastırmalarımızı ikiye ayırdık. Bakalım ne biçim bir içerik üreteceğiz torunumla. Sen kaşar mı kullanacaksın? Pastırma kullanmayacak mısın?
Ben ikisinden de kullanacağım.
Ben şöyle bir ortadan kesiyorum milföy hamurumuzu. Bakalım ne gibi bir çalışma çıkacak ortaya. İkimizin çalışmaları. Ben şöyle yapayım. Bakalım ne çıkacak anneannem ortaya. Sence?
Bilmem.
Bilmiyor musun? Hadi bakalım hangimizin içeriği daha güzel olacak? He? Ben şöyle yapayım. Bir daha koyayım şöyle. Bir daha. Bakalım hangimizinkisi güzel olacak. Ben birazcık kaşar koyayım şöyle. Bunu beğenirsek yaparız. Tamam mı anneannem? Çekeriz. İsmini ne koyalım bu böreğimizin?
Bilmem anneanne.
Bilmiyor musun? Bak böyle ben yuvarladım. Yuvarladım, yuvarladım. Nasıl oldu?
Çok güzel.
He?
Çok güzel.
Şuraya bir koyalım bakalım. Şöyle birazcık bastıralım. Şöyle. Bir daha deneyeceğim ben. Bakalım bu sefer ne çıkacak ortaya? Nasıl yapsak? Şöyle yapayım bu sefer de. Değil mi? İki taraftan olsun. Sos, salamlar görünsün bakalım. Bakalım ikimizin çalışmaları nasıl bir sonuç verecek bizlere. Ama şu yanlış olmuş. Şöyle aynı hizada olsunlar. Tamam mı anneannem? Şöyle. Torunumun çalışması nasıl? Dedesi.
Bir de benim içeriğim nasıl, bir de ona bakalım. Hangisi güzel olursa o yönde çalışma yapacağız torunumla. Ben birazcık da böyle yapayım. İçine kaşar sarayım. Bakalım, bir de böyle dolayalım. Doladık, doladık, doladık. Birazcık üstüne bastırdık. İyi pişsin. Şöyle bu şekilde de yapalım. Torunum seninki nasıl oldu bakabilir miyim? Aa, seninki de güzel olmuş. Kenarlarını kesiyorsun. Seninki çok farklı bir şey oldu. Hadi bakalım. Torun çalışması da görelim bir de. Aferin benim torunuma. Oo, çok güzel bir çalışma yaptın sen de. Seninkinin ismi ne olacak böreğini? Ben isim bulmaya çalışıyorum. Bakayım. Ben buldum. Aynı vapurun çarkları gibi oldu. Adını yandan çarklı koyalım mı bu böreğin adını? Koyalım mı? Koyalım mı anneanne?
Koyabiliriz.
Tamam, ben bunu yandan çarklı koyuyorum. Bunu ne koyalım ismini? Bu neye benziyor?
Bence o güllü bir şey.
Bu köprüye benziyor bence. Ama korkulukları yok. Neyse, bu da böyle bir şey olsun. Tasarım olsun. Böreklerimizi yapma işlemi bitti. Böreğimizin ismini yandan çarklı koyduk. Torunumla ikimiz. Torunumla ikimizin çalışmaları. Börekler.